Bitcoin'in geliştiricisi Satoshi Nakamoto, Bitcoin ağının nasıl yönetileceğine dair önceden tanımlanmış bazı kurallar belirledi ve bu kurallar günümüzde hala geçerlidir. Bugün bahsedeceğimiz kuralın adı halving, yani yarılanmadır. Halving, Bitcoin ağındaki doğrulanmış işlemler için madencilere verilen blok ödüllerinin yarı yarıya azaltıldığı süreçtir. Halving her dört senede bir gerçekleşir ve ilk halving süreci iki bin on ikide gerçekleşmiştir. Önümüzdeki halvingin ise Nisan iki bin yirmi dört ayında gerçekleşeceği öngörülür. Kripto varlığın arzını düşüren bu olay, talep artışlarına bağlı olarak kripto varlıkların fiyatlarında olumlu bir etki yaratabilir. Aynı zamanda kripto varlığın arzını kontrol altına alarak itibari paraların sunduğu sınırsız arzla bir mücadele olanağı tanır. Bununla bağlantılı olarak halving enflasyonla mücadele eder ve kripto varlığın fiyatını arttırmak için çalışır. Ancak unutulmamalıdır ki kripto varlığın fiyatı sadece halving'e bağlı değildir ve dış etkenlerden de büyük ölçüde etkilenir.